Efendim, radyofrekansın en çok işe yaradığı, en çok böyle yapılmaktan hoşlandığımız hastalık grubu alerjik riniti olan hastalar. Çünkü hastamıza ameliyat etsen alerjisi geçmez. Ne yaparsan yap. Bazen endoskopik sinüs cerrahisi yapıyoruz, sinüs ameliyatları yapıyoruz hastalarımıza ama çok böyle kronik sinüzit, polip ya da konkoviloza dediğimiz orta konka ve orta burun içerisinde sinüslerin fizyolojisini bozan durumlar olduğunda daha çok. Ama sizin gibi hastalarımızda özellikle radyofrekans çok işe yarıyor. Çünkü çok ciddi bir deviyasyonunuz da yok. Kalın bakalım. Hiç korkmayın. Can yakıcı bir işlem olmayacak. Biraz sabırlı oluyorsunuz. Evet. Sizi bakalım. Bunu yılda iki defa, üç defaya kadar yapabiliyoruz aslında. Çünkü konkaların dış mukozasına hasar vermiyoruz. Bütünlüğünü bozmuyoruz, kesmiyoruz. İçten yapmış olduğumuz